Kırı çok mu kırık? Ne, tamam. Ya, mısırımızı da alalım arkadaşlar. Mısırsız olmuyor. Ne kadar mısırın kilosu şimdi? O iyiymiş. <laughs> Tamam tamam tanıtalım ya. Bizim arkadaşlara nereden aldığımızı gösterelim. Arkadaşlar bu gemi hemen geçince C P M. Burada sekiz buçuk lira mısırın, kuru mısırın kilosu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu anda mısırımızı aldık. Çatıören'e doğru yolcuyuz. He? Hayırlı günler kardeşlerim, nasılsınız?
İyi sağ ol.
Rastgele.
Yapıyoruz.
Oo arkadaşlarım. Kardeşlerimiz burada. Tuncay kardeşim merhaba, nasılsınız? Kardeşim nasılsın?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi vallahi, sizleri özledik geldik.
Vallahi biz iki günlük avımızı tamamladık.
Eskişehir'den size
Sizi bekliyorduk. Hoş geldiniz.
hoş bulduk.
Güzel.
Selçuk'um nasılsın kardeşim?
Dolu.
Abi hoş geldin.
Sevcan'ım nasılsın?
Ne yapayım?
İyi vallahi. Nasıl geçti, güzel mi? İyi ama ne güzel, temiz elektriği bıraktınız. Çok güzel.
Biri çalışmadı.
Bunlar da Okanlar galiba ya.
Yani şurada şuradan iki tane şey yaptık. Biri biri koparttı.
Bir tanesi koparttı burada.
He.
Evet.
Bir tane de şundan aldık.
Şu aynalıyı sokacağız acaba.
Şurada da arabanın hizasında da sopayla
Yetişemedim yarın. Çekti.
İyi gene abi vurmuş yani.
aldık.
Ya biz akşam iki tane güzel aldık.
Sopayla.
Bir hapsi delmiş.
Bir gece üç buçukta vurdu bir tane.
Bu da bu da yabancı değil.
Üç kilo.
Boncuk mu?
Boncuk ya. Yani hamurlatmadı.
Hamurlatıyor mu?
Onun şeyi var ya, dağındık aman.
Birkaç tane attık canım hamur.
Şuralarda atmışlar ona şey.
Öbür oltaların sahibi nerede?
Hangi?
Okanlar galiba onlar ya.
Onlar da onlar herhalde.
Rastgele kardeşim. Daha atar atmaz arkadaşlar. Getir getir kepçeyi. Daha araba çıkartma daha. Evet Hüseyin kardeşim. Daha onuncu dakikada dakika bir gol bir yaptı. Daha atar. Getir kepçeyi.
Buna taktı.
Ver ver. Birbirinize taktınız yoksa lan. Hanginizde balık?
Buna. Buna tak.
Dur bakayım balık kimde? <laughs>
Hah.
Sakin. Al Hasan, senin balığın çıktı. Dur alır alır. Gel şunu hapise versin, onu bırak.
Çekme çekme.
Aynen.
Hadi bu Hasan'ın Hasan'ın şansını işte. İnşallah kaçırmayın bakalım hadi.
Yavaş.
Kaçılmaz ne? Ka- Kafaya çarptı.
Bunu da aldım.
Yok ya bu bu, bu ya.
Dur, dur. O bu getirmiş olabilir.
Vay maşallah.
Evet. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Hasan kardeşimin şansını Hüseyin kardeşim çekti.
O nerede? Maşallah.
Evet.
Orada takılmış herhalde.
Sen hapsini çıkarsın şuraya.
Ben göremedim hapisi.
Ya, ya, sizin hapise atın onu. O Hasan'ı.
Hasan abiye ver götür.
O Hasan'ı. Dedik ya. Hadi bol şanslar arkadaşlar.
Sen Hasan ne nasip etmişsin lan? Adam. Lan dur.
Akşam üzeri arkadaşlar. E, poşetli atıyoruz. Burada balık alacağımıza inanıyorum. Hüseyin ilk attığı on dakikada balığı yakaladı. E, yerleştik. Daha yeni. Evet, görmüş olduğunuz gibi masayı buraya kurdum. Çadırı buraya kuracağım. Geçen burada arkadaşlar makarna çok iyi aldılar. Ben gene sopacıyım, iki sopa. Hüseyin de orada üç olta attı. Birer iğne. Nasibimiz arkadaşlar, işte bekliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Suda oltası olan tüm arkadaşlar rast gelsin. Bu güzellik yaşanınca anlaşılır. Hayat insana ne hak ediyorsa hediye eder. Hiçbir zaman için umutsuzluğa kapılmayın. Sevgi her şeydir. Sevginin olduğu yerde aşk vardır. Biz balığı seviyoruz. Biz bu doğaya, bu hayata, bu yaşama aşığız arkadaşlar. Ömrümüzün son nefesine kadar aşkımız devam edecek. Tüm arkadaşlarımız umutsuzluk olmasınlar. Herkes yaşamdan her geçen saniyeyi, her geçen dakikanın mutluluğunu yaşamasını bilsinler. Birbirinizi sevin. Kardeşçe güzel ülkemizde iyi günlerde yaşayan arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Evet, Ömer kardeşim şu anda yaylı yapıyor arkadaşlar. Şey, olay bu. Şey bayağı karışık galiba şeyler. Mısır var, amur var.
Evet.
Kendin yaptın değil mi?
Kendim yaptım.
Çok güzel. Altında kaçak yine.
Aynen.
Evet Ömer kardeşim bu sistemi deniyor. Rastgele Ömer'im.
Sağ ol abi.
Şeyler uyuyor galiba kardeşlerim.
Onlar da kalkmadı.
Dinlensin dinlensin daha. Sabah erken saati.
Evet.
At abi çok güzel. Hadi rastgele. Rastgele Ömer kardeşim. Hadi inşallah devam alırsınız. Şey yapmayın.
Oo.
Getir getir getir.
Gel Ömer abi aynalı.
Hadi bakalım Nuri Can.
Oo. Aynalı bir demiş. Ömer abi sakin. Sakin.
Sakin.
Sakin sakin.
Gel Ömer abi.
Gezdir gezdir. Aferin. Haydi rastgele Nurican.
Hoppala. Oo, aynalı güzel.
Rastgele kardeşlerim.
Heh, bak böyle hareket yapsan ne güzel.
Allah razı olsun Taner abi.
İşte bu. Devamı gelir inşallah. Hadi bakalım.
İnşallah inşallah.
Bak Ömer abi bak yanlış
Nurican selam söyle arkadaşlara.
Selam arkadaşlar.
<laughs> Ömer hadi bakalım.
Rastgele Rastgele.
Hadi teşekkürler. Kardeşlerim, arslan yattığı yerden belli olur. Efe Gold tavsiye ederim. Zeytinyağı gibi gitti. Bitti. Yarım günde bitti arkadaşlar. Bu güzelliklerde her şey gidiyor. Her şey güzel. Kardeşlerimizin oltaları da burada. Hüseyin gene aynı taktiği yapıyor. Gene yeni diyor. Ona göre. Evet arkadaşlar, bekliyoruz. Bakın. Nurcan kardeşim, genç kardeşim de atıyor. Az önce aynalı yakaladı. Onun şansına bekliyorum arkadaşlar. Çadırımız, arabamız, ortam çok güzel. Candan kardeşim burada olmasını çok isterdim ama İzmir'de. Gene yemyeşil çam ağaçlarımız. Nefis bir güzellik arkadaşlar. Evet. Jandarma devamlı uyarıda bulunuyor. Arkadaşlar ateş yakmayalım. otuz bir Ekim'e kadar yasak. Bu kurala uyalım. Yani jandarmaya ikaz etmeye gerek bıraktırmayalım. Biraz doğaya sahip çıkalım arkadaşlar. Ateş yakmayalım lütfen. Lütfen dikkat edelim. Sizleri seviyorum. Ne yapıyorsun? Çay mı yapıyorsun Nurcan? Ee, hadi bu akşam sizden bekliyorum bak. İnşallah bakalım. Işığın da güzelmiş. Bizim ışık da güzel. Bakayım bizimkini çekeyim. Işıkları da. Evet arkadaşlar. Gece. Gece görüyorsunuz. Evet yerimiz şu anda ışıldaklarımızı göstereceğim. Evet. Keyifler nasıl Hüseyin Bey?
İyi Allah aşkına.
Çok güzel. O lambamız da süper. Evet. Şöyle. Suda ışıldaklarımız. Evet arkadaşlar, mantar ışıklarımız da bunlar. Işıldaklarımız.
Bu şekilde ışıldaklarımız yere düştüğü zaman, balık geldiği zaman ışıldaklar yere düşüyor. Gece bu şekilde takip ediyoruz arkadaşlar. Suda da mantarlarımız. Elimiz burada. Dikkat et. Evet arkadaşlar. Hüseyin kardeşim hapisimize yerleştiriyor. Rastgele güzel kardeşim, rastgele. Yaşamında böyle bereketli ve uğurlu olsun kardeşim. Hep güzellikler sizinle olsun. Ay maşallah. Hadi arkadaşlar. Gün ola arman ola. Gün ışığında. Evet Nurican. Ha, suda dur sen. Kımıldattırma sen. Kımıldat. Aferin be. Benden iyi maşallah Nurican. İşte bu arkadaşlar. Gün ışığında sabah ola arman ola dedik. Aferin Nurican. Nurican bu işi öğrendi. <clears throat> Günaydın Erdal kardeşim. Hadi bakalım bugün herkese bereketli olsun. Oltası suda olan herkese rastgele. Sen hoplatırsan dışarı al biraz bence kaçırırsın bak.
Eğer şunun duası varsa bize de oku abi.
Aa, dayısınlar.
O dayı dayı
Dayısı ben veriyorum, el veriyorum. <laughs> Bana geleceksiniz. <laughs>
dayı.
Erdal kardeşim rastgele. Hadi bakalım. Oltası su, suda olan herkese rastgele. Okan kardeşim bakayım ne kadar şeyimiz görelim bir.
Çek oğlum biraz.
Evet.
Ben yerini biliyorum onun baba.
Evet. <laughs> Evet, rastgele. Okan gene şovunu yapıyor.
İrili ufaklı var Taner abicim.
Evet. Çok güzel.
İrili ufaklı var.
Evet. Evet.
Burada da ikinci hapisimiz var abi.
Ha, çok güzel. İyi.
Onda da var altı parça.
Ama Erdal'a da bir şey yap, yardımcı ol.
Abim şanslı geldi Taner abi. Abim tutuyor.
Ha, tamam. Gece mi geldi?
Herkese bol şans. Gece geldi abi.
Sağ olun, sağ olun. Dayım da şeyde. Evet arkadaşlar, bu hafta sonunda bu kadar nasibimiz var, yeter. Bir bu kadar da kaçırdık. Ben kepçeden kaçırdım.
Misine şey yapmış mı? Evet. Meramız burası. Günün sonunda, günün sonunda artık bir haftayı da böyle tamamlıyoruz.
Göster göster.
Oltası suda olan bütün arkadaşlarımıza rast gelsin. Güzellikler hep sizlerle olsun. Bu hafta sonu böyle Eylül ayın sonundayız. Ekim ayın sonuna kadar devam edeceğini tahmin ediyorum. Tüm hobidaşlarımıza rast gelsin. En güzel günler sizlerle olsun arkadaşlarım.
Uyumumla başım omzumda tak tak vuruyor kalbime kalbime.
yirmi altı dönüşteyiz.
Aşığın olurum sana az bile. Göklerden sana bir mesaj var. Üzme onu sar diye sar diye. Şak şak yazıyor ismini kalbime. Aşığın olurum sana az bile. Göklerden sana bir mesaj var. Üzme onu sar diye öp diye. Bir sorsam ben gibi ben gibi, bir yanıyla serserinin teki. Aldırma yaralarıma, çıldırmam mı aşktan yine yine. İnanılmaz duygularda, ulaşılmaz arzularda, hele hepsinin de sonunda. Uyumumla başın omzumda tak tak vuruyor. Göklerden sana bir mesaj var. Üzme onu sar diye sar diye. Şak şak yazıyor ismini kalbime. Aşığın olurum sana az bile. Göklerden sana bir mesaj var. Üzme onu sar diye öp diye. Radyo otuz.